Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle
Yalnız izlememeniz gereken korkunç TikTok'lara bakacağız.
videoya geçmeden önce yeni bir şapka aldım kendime ve burada ne yazdığını bilmiyorum. Eğer okuyabiliyorsanız yorumlara yazar mısınız? Burada ne yazıyor?
Küfür falan yazmıyor değil mi? Ona göre takayım yani.
Şu an ekranlarınızda bombastik bir Instagram hesabı çıktı. Oraya hepinizi bekliyorum. Orasının yüz bin olması lazım. Bu videoya da like'ınızı bırakıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de sıfır T L karşılığında ailemize katıldıysanız ve yatağınıza yatıp yorganı üzerinize çektiyseniz serice videoya geçiyoruz. Hazır mısınız? Ben çok hazırım korkmamaya ve arkada bir şey gördüm. Videoyu tekrar oynatalım. Arkadaki şey nedir acaba tam olarak? Yani insan gibi değil. Kapı da kapandı zaten. Ama bence kurgu ama korkunç. Yani kurgu ama hiç insan gibi de görünmüyor. Mısır gevreği kutusu benim aklımı aldı diyor. Oo, kutunun abi ne iğrenç bir kutu ya. <laughs> Orada bir göz var, sana bakıyor böyle. Pis, içine şeytan girmiş gibi bir göz. Ben harbi ben de görsem dolapta öyle bir şey bırakırdım yani. Bu ne? Ay, aa, örümceklere bak. Abi bu kesin Avustralya falan ya. Aa, büyük örümcek de geldi. <laughs> Abi ya keşke korkunçlu bir şey görseydik ya. Bu iğrenç. Yani ne bileyim öyle uçan kaçan bir şeyler görsek daha iyiydi. Vallahi örümcek görmek istemiyorum ya. Adam bir şeyin altında kocaman bir timsah bulmuş. Neyin altında? Orası ev bahçesi. Aa, evin bahçesinin altında. Aa, gözlere bak. Bak bak, seni parçalamak için orada bekliyor abi. Bu nasıl tip? Bence kaçın oradan yani. Bura galiba Florida falandır ya. Çünkü Amerika'da bir yerlerde böyle her yerde timsah gezdiğini duymuştum. Çok korkunç ya. Ama oradaki insanlar da çok korkmuyormuş zaten. Çünkü timsahlar çok yavaş hayvanlar. Öyle size saldıramazlar. Ama bu çok korkunç. Bu seni gözüne kestirmiş. Kaç gündür orada bekliyorsa seni öldürecek bu. Ruhum bedenimi terk etti. O ne ya abi? Çok çirkin gözlü bir köpekti o. Ha, insan mıymış? Abi yalnız ilk başta harbi böyle köpeğin gözü mü olur diye bir düşündüm. Ya bu kadar insan gözüne benzeyen ve böyle anlamlı bakan bir köpekten ben korkarım valla. More. Yani daha fazla demişler. Neyden daha fazla? Ne oluyor? Kılıç mı o? Kılıç çekti. Aa, bu ne? Abi müthiş bir video ya bu. Ne olduğunu tam anlamadım ama adam sanki harbi bir boss fight'a girecekmiş gibiydi. Yine ilginç bir animasyon ha. <laughs> Merhaba. Ee, üşümüyor musunuz? <laughs> Aa, siz de merhaba, üç kişisiniz. Oo, sizin de büyüğünüz de var. Merhaba merhaba abi, ne çirkin bir şeysin sen de ya. Ya videoyu izlemek korkunç değil de böyle bir olayı harbiden yaşadığını hayal etmek korkunç. Can you do S C P sıfır doksan altı diye bir şey yapar mısın demiş de ne olduğunu yine anlamadım. Aa, yine aynı adam ve çok efsane videolar yapıyor ya. Bu olay tam olarak ne? S C P sıfır doksan altı ne acaba? Harbi çok güzel videolar, benim çok hoşuma gitti. Bu abi çölün ortasında gündüz vakti, çok da korkunç bir şey olamaz herhalde yani. <laughs> Gündüz bir şey olmaz. Sesler geliyor. Aç bakayım, nereden geliyor ses? Nasıl ya? Abi bu video edittir umarım.
Bu insan falan mı ya? Çok korktum şu an. Çölün ortasındasınız ve kuyunun dibinden böyle sesler geliyor. İnşallah insan değildir. İnşallah hayvan da değildir. Tırstım biraz, bak tüylerim diken diken oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Neden polisler hep arabalara dokunuyor diyor. Harbi bunun bir amacı var mı? üçte üç şu an. Üçüncü de dokundu. Abi bir amaç var orada, bakın bilerek dokunuyorlar. Yani sizce neden dokunuyor olabilirler? Bence hani başıma bir şey gelirse bu arabadandır. Benim parmak izim buradan çıksın falan gibi bir şey mi acaba? Aramızdaki polisleri yorumlara bekliyorum. Adam uyurken FaceTime yapıyor, bu gördüğünüz adam. Şu FaceTime'daki surata bakın. Abi bu nedir tam olarak? Şunun çirkinliğine bak. Bu bildiğin şey ya. Lord of the Rings, Yüzüklerin Efendisi'ndeki o efendimiz diyen vardı ya, ona benziyor. Korkunç video iki yüz yetmiş dokuz gönder. Ne var orada? Bir şey atlamasın da. Ha, bu yükseklik korkusuyla alakalı. Harbi yüksekmiş bu arada. Yani korktum mu korkmadım mı bilmiyorum ama korkmadım herhalde ya. Benim çok yükseklik korkum yok galiba. Bu animasyon, ha, animasyon bu da abi bayağı net bir animasyon. Bu ne ya? Gerçeğinden daha gerçek duruyor da. Abi iğrenç, rahatsız edici bir animasyon ya. Oradan göz çıkıyor, kafa çıkıyor. Ağacın içine ruhlar sanki sıkışmış gibi. Şu olayı ben çoğu zaman yaşıyorum ya. Hangi olayı diyeceksiniz? Aha da bu olayı bak. Işığı yakıyorsun, hiçbir şey yok. Işığı kapattığın an bir şey var orada. Ay bak böyle bir silüet var, görebildiniz mi? Ya videoyu parodi gibi bir şey çekmişler ama ben bunu yaşıyorum zaten. Mesela odam karanlıkken odama girdiğimde bir şeyleri böyle silüet olarak görüyorum. Işığı açınca yok oluyor. Artık ne oluyorsa yani koltuğu da silüet olarak görüyorum. Bazen pantolonu insan zannediyorum. Bunu hepiniz yaşıyorsunuz biliyorum. Bu ne? Bu toplar, havuz. Aa, bu terk edilmiş bir bina. Abi çok korkarım böyle binalardan ya. Ay bir sürü tekerlekli sandalye var. Duvarda ilginç ilginç çizimler. Gitme gitme gitme, yok yok bir şey gelir. Ne? Terzi mi bu? Yo. Hastane mi bu? Abi terzi desen değil, hastane desen değil. Ne pis korkunç bir yer ya bura. Lütfen böyle terk edilmiş binalara sakın girmeyin. Neden? Çünkü zaten terk edilmiş. Bir şey olmuş ki terk etmişler. İlginç örümcek bebeklerini arkasında taşıyor. Ya taşısın bana ne ya? Abi ay. Arkasında bir sürü bir topak vardı, örümcek topağı. Ayrıca videonun sonunda da bizi korkutmak için öyle bir örümcek geçti ekrandan da ben hiç korkmadım. Ama korkarım yani, örümceklerden korkarım. Araknafobia örümcek fobisidir. Abi yine örümcekli bir şey olmasın ya. O ne öyle? Lavabonun orada ne var? Çekme çekme, oynama oynama, boş ver boş ver. Kertenkele kuyruğu falan mı acaba? Aha gitti. Kesin o kertenkele kuyruğu falandı ya. İğrenç. Orada da bir leke bırakmış öyle. E yine, yine korkmadım ama ben. Abi iğrenç iğrenç şeyleri gösteriyorsunuz. Ondan sonra ekrana bir şey sıçrıyor. Korkmuyorum ki. Ama belki aramızda bazıları şu an yatağında sıçramış olabilir. Bu üç boyutlu çizim mi yoksa harbi yer kırılmış mı? Galiba üç boyutlu çizim ya bu. Ya da yer kırıldıysa da şu an hiç umurumda değil yani. Taş atma ama. Aa, harbi yer kırılmış. At bakayım.
Ha, animasyonmuş, tamam. Ben yine korkmadım. Ben başka bir şey <laughs> bekliyordum çünkü. Bir şey atlayacak falan zannettim. Böyle animasyonları niye yapıyorsunuz ya? Bunu ne kadar uzun izleyebilirsin? Bilmem. Herhalde iki üç gün izlerim ya. Abla da... Ablaya mı bakıyoruz? Tamam. Herkes gözlerini ayırmasın, ablaya baksın. Ne kadar izlediğinizi yorumlara yazın. Şu an gayet güzel, gülen bir abla görüyorum ben. Suratta bir değişiklik oluyor şu an. Evet, ee, yaşlandı ama hala güzel gibi ya. Biraz yaşlandı, biraz çirkinleşti falan. Bir gözü pörtledi, bir şeyler oldu. Bir rahatsız oldum ya. Ablanın yaşlanmasını görmek beni bir tırsıttı. Allah'tan daha abim uyumadı, evde tek değilim. Ama eğer sen evde teksen orasını bilemem. Top üç Backroom Entity Footage. Bunun ne olduğunu anlamadım ama bu Dead Mode diye bir şeymiş. Ne bu? Entity Dead Mode. Ne oluyor ya? Ne bu? Kocaman kelebek var orada. Ay, kocaman kelebek. Tamam, bu iki the dollars diye bir şeymiş. Bize ne gösteriyor anlamıyorum ama biraz rahatsız edici. Kocaman böcek. Herhalde bu böyle büyük şeylerden korkmayla alakalı bir şey mi? Korku videosunun ortasında yemin ediyorum bak yüreğim hopladı ya. Çaktırmadım ama harbi şuradan bir şey hopladı. Ta ki bir şey olana kadar komikti ve bir oyundu gibi bir şey diyor. E ne oluyor bu adam şimdi burada. Yok mu olacak bir anda? Arkasında kapı vardı sanki. Ana, adam incecik yerdeydi. Kapının kolu da kırıldı. E nasıl çıkacak bu adam? Bir daha dikkatli bakın adamın durduğu yere. Şu kadarcık bir yer. Abi orada kapıyı kıramazsınız çünkü arkasında adam var. E nasıl çıkacak bu adam? Ay benim nefesim darlandı şu an onun yerine ya. Gördüğü şeyi yakalamak için kamera kurmuş. Tamam. Abi herhalde evde bir sıkıntı yaşamış. Ondan sonra dur ya ne olacak acaba diye bir kamera kurmuş. Bakalım hiçbir şey yoktu şu an. Tamam. Kapıyı da kapattı. Ama bir gergin duruyor şu an. Ne oldu? Kapının o ortasında bir şey mi var? Bakın tam şurada bir şey mi var? Aa, bir şey yok. Ama sanki bir şey vardı gibi ya. Orada bir leke mi vardı? Bir surat mı vardı? Bir git bak bakayım bir daha. Bir daha kapat bakayım şimdi. Şu an çok dikkatli bakıyorum. Aha bir şey geldi. Bak görüyor musunuz şurada. Daha demin ona çok dikkatli baktım. Yoktu. Şimdi geldi. Abi böyle ya fake make atmayın. Ekrana bir şey sıçramasın ya. Al işte. Orada da bir şey var. Açıyorsun bir şey yok ama. Abi ben diyordum ki ya kesin yandan mandan birisi elini uzatıyordur ama harbi kapıyı açınca hiçbir şey yok ya. Abi sen çık bence. Sen git o evden, videoyu falan da kapat. Kapıyı açana kadar ben harbi biri elini uzatıyor zannediyordum ya. Allah'tan bizim kapı camlı değil. Oo abi bu çok korkunç bir olay ama ya. Ya şu durumda evde tek olduğunuzu ve her yere yıldırımların düştüğünü bir düşünsenize. Abi yalnız yıldırım bayağı bir bir yere düşüyor. Yani bir sürü yıldırım bir yere düşüp duruyor. Çok korkunç ama çok da güzel bir doğa olayı. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. İnşallah hiçbir zaman böyle yağmurlu ve çok fırtınalı havalarda evde tek kalmam. Ve inşallah o gün evde tekken elektrik kesilmez. Yanımda birisi oturuyor diyor. Hani bakayım.
Yanında kim oturuyor senin? E, kimse yok orada. Abla bence sen kafayı yemişsin. Burada kimse yok. Ee, şu an bir şeyler anlatıyor vallahi, hiç dinleyemeyeceğim. Hani? Hani hani? Hani? Tam karşıda. Bir saniye, nasıl ya? Vallahi iki kişi bunlar. İki tane kafa görüyorum. Çevir bakayım. Ya kesin onlardan birisi yatıyor ya. Videoyu çevirince dönüyor. Bir şey oluyor. Biri var orada ya. Elini mi kaldırıyor? Ha, elini kaldıran bizim abla. Bilemedim vallahi. Bu videoya açıklama bulamadım ama sıkıntı yani. Ne diyebilirim ki, biraz tırstım. Bu videoların üzerine bir soğuk su içelim. Hatta hazır yaz gelmişken iyi de gelir.
İç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Niyeyse su içerken bir anda şu ampulün patladığını düşündüm ya. Herhalde kekeme falan olurdum öyle bir şey olsa. Ayrıca bunu da niye düşündüysem. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Tek başınıza izlememeniz gereken TikTok'lara baktık. Ben hala şu an üstümdeki lambanın patlamasından tırsıyorum ya. Niye öyle bir şey düşündüysem bir anda bom deyip gidecekmiş gibime geliyor. Patlama lan sakın. Vallahi bırakırım ha. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün eğlenceli videolar istiyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Sibel'in kanalına ve oyun kanalıma hepinizi bekliyorum. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.